Yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yaptım ama işin reklam kısmındayım. Reklam tarafındayım şu anda. Giriş kısmında. Oyuneks yüksek limitli alışverişlerinizde sizlere çok çok güzel indirimler sağlıyor. Hemen şöyle göstermeye başlayayım. Arcana Scroll'lar. Hemen giriş yapalım Arcana Scroll'lara. Ne kadar indirim yapıyormuş Oyuneks? beş tane alımda yüzde iki indirim. on tane de yüzde üç, yirmi tane de yüzde dört. Bunu yüz taneye çıkarttığınızda yüzde altı derecesinde bir indirim sağlıyor Arcana Scroll'larda. Biliyorsunuz oyuna rün basma sistemi geldi. Bölüm içerisinde bunlara da biraz biraz değineceğim. Ama şöyle rün items'lara da gelelim. Onlarda da aynı şekilde yüz tane de yüzde altı indirimden yararlanabilirsiniz. Oyuneks'i rahatlıkla ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz diyelim. Hızlı bir şekilde bölümümüze geçelim. Bölüme geçmeden önce de bu bölüm içerisinde de bir K Rise Cash çekilişi yapacağız. Yorumlara zaten bir sonraki aşamada söyleyeceğim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Devam. Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Biliyorsunuz uzun zamandır dogankişisi karakterimizle toplayıcılık yani craft yapıyoruz. Craft bölümleri çıkartıyorum sizlere. Geçtiğimiz ay fazla oyunla ilgilenemeyeceğim için bu karakterimize, Dozer altmış bir karakterimize premium vesaire çekmemiştim. Çekmediğim için de herhangi bir giriş yapmadım zaten bu karaktere. Bu süreçte daha önceki bölümlerde belki hatırlarsınız. Bu karakterde artı sekiz Arc Sword basmıştık. G B bayağı yüksekken on sekiz G B pardon on dokuz G B'ye yakın biz o artı sekiz Arc Sword'u satmıştık zaten. Bir tane artı yedi Earthshaker çektik bu karaktere. Şimdi bu karakterin ve bu serinin adını yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu seriyi siz belirleyin. Bu seride biz ne yapacağız? Tamamen eskiden kalma şöyle Vitality Ring'ler, bilmem neler, epic itemler falan var. Bir tane de Mattas Warhammer var. Bunun satmak yerine kırdırmayı tercih edeceğim. Yani şunların hepsini kırdıracağız başlangıçta, öyle yapacağız ama şu bankayı da göstereyim size. Bir dokuz buçuk M paramız var. Bu karakterin artık her şeyini burada toplayacağız. Ne kasarsak para anlamında da bu kısımda toplayacağız. Ondan sonra şu gereksiz şeyleri falan atabiliriz ama bu karaktere girmediğimiz süreç içerisinde takı upgrade'i geldi. İtemlere rün basma sistemi getirildi. Hepsini yavaş yavaş bu bölümden itibaren birlikte yapacağız. Ve bu bölüm içerisinde de çekiliş yapmaya devam edeceğiz tabii ki. Siz hem bu serinin ismini yorumlara yazabilirsiniz. En güzel yorum ya da en çok like alan seri ismini bu serinin ismi olarak belirleyeceğiz. Artık ne yapacağız bu seride? Bol bol A F K farmlar, normal elle farmlar, karakteri seksen beş yapmamız lazım. Takı upgrade'leri geldi. Kendimize bir build belirleyeceğiz. Bunları yükselteceğiz. Karakteri tamamen geliştirmeye yönelik içerikler yapacağız. Para kasmalar yapacağız.
Aynı zamanda artık zindanlar, o şu bu derken Doğan Kişisi karakterinde toplama yapacağım ama o kısımları çok fazla göstermeyeceğim sizlere. Atıyorum şu kadar saat şöyle yaptık. Oradaki karakterde de gelir sağladığımız paraları buraya aktaracağız. İkinci bir bilgisayarım yok. O yüzden keşke Rova bırakabilsem de A F K bir şekilde sürekli oradan gelir sağlamaya çalışsak çok çok iyi olur aslında ama onu yapamıyoruz maalesef. Ve şunları bir parçalayalım bakalım. Craft değil. Parçala diyelim. Bunların tanesi üç M şu anda. Bunlar da bir M falan. Tamamen işe yaramaz takılar olduğu için bunları kırdıracağız. İki tane rare aksesuarı şart atsa bizi çok çok kâra geçiriyor zaten. Onları birazdan koyacağız ama iki tane atmıyor. Neden iki tane atmıyor? Heh. Bak iki tane attı, altı M mesela. Bu gayet güzel. Koyduk buna, bir tane geldi. Bunu koyduk, iki tane geldi. At şöyle bir dört tane de şenlenelim. Yok. Tamam, şu Blaze, Blaze, Starlight bunları da kırdıralım. At bir ikişer tane artık yeter be. Üç tane attı, güzel. Üç tane attı, güzel. Ver bir üç tane daha. Güzel abi. Totalde kaç tane etti? on üç tane etti. Şu Mattas'ın bir fiyatına bakacağım. Ne kadarmış? Pazarda yedi M. Unique Weapon şartlar beş M'miş. Yani bir tane atsa çok da zarar edecek bir şey yok. Bastık buna. Buna da bastık. Tamam, bir tane verdi. Olabilir. Olabilir. Şimdi neler çıkarttık? Aslında bölümümüze para kasarak başlamış bile oluyoruz. Şu anda bu şekilde bunları zaten ilerleyen zamanlarda takı upgrade'i biz de kendimiz için yapacağımız için karaktere şöyle güzel güzel takılar ekleyeceğiz. Night ringler, earringler, o şekilde bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakacağız ona zamanla. Para kasmaya başladık. Ben şimdi şu karaktere bir premium, cash, bilmem ne falan filan ne yapabiliyorsak yapalım. Ondan sonra zindanlarla başlamayı istiyorum, düşünüyorum. Haydi bir sonraki aşamaya geçelim. Siz de videolara beğeniyorsanız, keyif alıyorsanız bir yorum atmayı ve kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyelim ve başlayalım. Evet abi, her şeyimizi çektik. Premiumumuzu çektik. Şunlara şu anda bir şey basamayacağım maalesef. Şöyle bir giyelim. Daha önceki kombini tercih ettim gene. Güzel. Her şeyimiz hazır. Şöyle karakterimize güzel bir eklenti yapmış olduk. Ne oluyormuş? Şöyle şunları da bir basalım. Atağımız iki bin dört yüz yetmiş bize her halükarda şu anda yetecektir. Karakter zaten en son D B olarak bırakmıştık. Şimdi şunu bir denemek istiyorum. Şu spinlerden bir denemek istiyorum. İlk kumarımızı yapalım diyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç tanesi dokuz yüz cash. Tamam, diğerleri kalsın. Şöyle bir üç tane deneyelim bakalım. Şuradan karakter diyelim. Aynen spin diyaloğu diyoruz. Başlıyoruz. Evet. Bakalım üç tane de bize güzel bir şey ata-, atacak mı?
Paramızı çıkartsın yeter diye düşünüyorum. Salak saçma şeyler atma da. Magic Puppet olur. Gayet güzel. İkinciyi çevirdik. Haydi güzel bir şeyler. Ne geldi? Oo, güzel. Ne kadarlık bu? Regalia of Apex Predator. Tamam, bu da güzel oldu. Ver bir tane daha. Sonuncu. Geç geç geç. Güzel. Kaçlıkmış? üç bin beş yüzlük. Çok çok iyi abi. elli tane. Bence mükemmel. Ya verdiğimiz paranın hakkını veren bir spin bence. Şunu da deneyelim mi? Bir tane. Bir tane de gold deneyelim mi? Bir tane de gold deneyelim. Ondan sonra daha fazla şımarmayalım bence. Hiç gerek yok. Ben buna düşersem harbiden düşerim yani. Haydi bakalım ne gelecek. Bunda neler var bakamıyoruz da. Değil mi? Şansımıza bakalım gold'dan ne geliyor? Attık spinimizi. Neymiş? Ha bu bu bu. Bu yanlış yaptık, tamam. Attık spinimizi. Haydi güzel bir şeyler ver. Bir arkana scroll da olur. Dandik bir şey verme be. Kötü. Ver bir tane daha ver. Silver ver. Ver bir tane daha silver ver. Daha da yapmayacağım. Tamam. Attık spinimizi. Güzel. S V S C. İşimize yarar. Gayet iyi. Şimdi biz bunları nereden alabiliyoruz? Geçmiş dediğimizde hoppa bayağı iyi. Onuna kadar. Bir hafta. Bir haftalık gayet güzel. Hemen kullanmaya başlasak mı? Bence hemen kullanmaya başlayalım. Ne kaybederiz? Şunlar şimdilik kalsın. S C'lerimiz var zaten. Koyalım bakalım bunu. Nereye atıyor? Buraya atıyor. Şunlara da basarsak para kastıktan sonra çok daha iyi olur. iki bin beş yüz kırk dört yapıyor atağımızı. Çıkar. iki bin dört yüz yetmiş. iki bin beş yüz kırk dört. yetmiş dört A P veriyor. yetmiş dört A P çok çok iyi. Atak bonusu yüzde bir. Defans bonusu yüzde bir. Bak yüzde üç A P bonus daha veriyor. H P ve H P'de bonus veriyor. Doğru. İyiymiş. İyiymiş abi. Güzel. Evet. Yeni serimiz hayırlı olsun. Tabii ki yeni serinin ismini siz belirliyor olacaksınız. Ben şimdi ufaktan şöyle bir hemen hemencecik zindanlarla başlamak istiyorum. Çünkü yeni zindanlar da geldi. Grup zindanımız var. Kalep Dungeon'a bilmiyorum. Girsek son boss'u kesemiyor kimse. Darkness Cavern ve Swaland. Hepsine bakacağız. Hepsine gireceğiz. Girelim bakalım neler oluyormuş. Hep birlikte görelim. Devam ettik abi. Az önce bir C F etkinliğine girdim ama kaybettik maalesef. Ne gelmiş? Aynen. Biraz biraz pazara şunları koymuştum. Banka boşalsın diye. Swaland ile başladık. Burada herhangi bir şey açılmıyor. Harita açılmıyor. Şöyle kısa kısa göstereceğim ben de sizlere. Şöyle bir Tomato Quick basalım. Level'ımız seksen bir olduğu için easy modunda girmek zorundayız. seksen beşte diğer mod geliyor. Şöyle ben torunu bir vereyim şuranın.
Ha, bizim bir de şey çekmemiz lazım. Tamam. Otomatik loot çekeceğiz. Ben de diyorum bir şeyler eksik ama. iki yüz kırk X P geliyor Tomato Quick ile. İlk odada Skeleton Swordman'ler diye bir şey varmış. Onlardan iki yüz kırk K. Gayet güzel bir X P geliyor. Evet, burada bir boss varmış. Şöyle atağını kıralım. Malisini atalım. D B atamıyoruz. Bakalım bu ne veriyormuş X P olarak. Şu anda drop'unda değilim. Çok drop alabileceğimi de sanmıyorum zaten ama uzun zamandır zindanlara girmememizin şerefini, girmememizin şerefiyle bir drop atar diye tahmin ederken herhangi bir şey atmadı. bir milyon dört yüz bin X P verdi. Güzel. Sondan bir önceki boss'a geldik galiba. Gorgmar diye bir boss'muş bu da. Hemen bunu da düşürelim. yüzde yetmiş sekiz yaptık bile zindanı. Bence gayet hızlı ve güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bundan ne geldi? bir milyon sekiz yüz yetmiş bir bin geldi. Nereden devam edeceğiz? Buradan. Şimdi uzun zamandır girmediğim için ve yeni zindan da geldiği için göstermek istediğim çok şey oluyor sizlere de. Şuraya da bir tor açalım. O yüzden buraları part part gene kısım kısım göstermek istiyorum sizlere de. Son boss'ta şöyle Undead Archmage diye bir boss'muş. Atak kırmasını da verelim de. Kutusuna elle bakalım ya. Ben yeni zindanı beğendim açıkçası. Güzel olmuş. Gayet basit, sade. Çok fazla X P kasmıyor yüksek level'larda ama gayet güzel bence. Hızlı ve seri. Bakalım kutusuna hep birlikte. Hop. Herhangi bir şey yok. Güzel. İlk zindanımız boş çıktı. Darkness Cavern'e giriş yapıyoruz ama şu görevler vardı ya hani seri seri her hafta yenilenen, yani bittikçe yenilenen görevler. Normalde bunları easy modda sayıyorlardı. Bildiğim kadarıyla bunları kaldırmışlar artık. Ben de Hell seviyesine tıkladım. Bakalım Hell seviyesinde zorluk derecesi tabii ki bir tık yükselecektir. X P'si de ona göre yükselecektir. İçerideki yaratıkları, mobların hepsini keseceğim zaten. Evet abi. Dark Demon'a geldik. Kesmeye başlayalım. Tomato Quick'imizin de otuz saniyesi varmış. Elle bakacağız. Keseriz ya otuz saniyede herhalde. Elle bakmak istiyorum bunun kutusuna. İçerideki yaratıklar ciddi anlamda güzel X P verdi. yüzde bire yakın kasmıştır diye tahmin ediyorum. E, her gün üç zindan yüzde beş kassa çok çok iyi aslında. Sadece zindanlarla birlikte. Baktık buna da skill bu. Güzel. Güzel güzel. Fena değil. Bir tek bu zindanda Medusa'yı yakalayamadım. Görevi saymadı. O biraz kötü oldu. Otur kalk, otur kalk, hızlı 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 hızlı. Baktık. Şöyle ben, ben böyle bakamıyorum ya buna. Şöyle bakalım. Herhangi bir drop yok. Yüzdemiz elli bir yetmiş iki oldu. Şöyle bir arkadaşa musallat olacağız ama arkadaş hoplayıp zıplıyor. Ama kusura bakma kanka ya. Bir tane keseyim gideyim. Biraz Undead King kestim. Bir arkadaş geldi. Kesti bize gönderdi vallahi. O yüzden farklı bir slot bakacağım. Bir tane price yakaladım vallahi. Hemen.
Adam kaçtı. Balık tutma yerine bakayım kimse var mı? Beni çok darladılar çünkü burada. Kimsecikler yok. Death Valley'de biraz dolandım farm atmak için ama herkes iki kişi, üç kişi dolaşıyor. Çok farm atamıyorsun solo olarak. Her slota en az iki tane asas geliyorlar. Biraz biraz farm attık ama oradaki gelen çöpleri böyle sattım. Bir M dört yüz seksen altı K paramız oldu. Ben de dedim burası boşmuş. Bu Poisonous Rock'lar. Dedim buraya bir geleyim. Burada biraz A F K olarak kassın. otuz geçe geldim. iki dakika oldu. Evet beyler, iki saati geçirdik. Poisonous Rock slotunda. Üstümüz başımız doldu. Şöyle çöpleri satacağım sizinle birlikte. Pazardan bir lamb cutlet aldım. Kaç tane aldım? yirmi tane aldım. Bir beş yüz K falan bunlara verdik. Üzerimizdeki nakit paralardan. Slot iki saatte şu anda beş tane Epic Upgrade Scroll attı. iki tane de şöyle Rogue Elite ve Press Elite, yani Chitin diyebiliriz bunlara. Chitin'den attı. Evet beyler, tam tamına üç saat Poisonous Rock Farm'a atmış olduk. Ben de bu arada işlerimi halletmiş ve bitirmiş oldum. Çok şükür. Bir tane de Heartshaker atmış. üç tane de Chitin atmış ya. Gayet güzel. Evet, saatimiz on bire gelmek üzere. En azından bu karakterde bir toplama yapayım istiyorum. Şöyle başlayalım. Yeni giriş yaptım zaten. Kamp değiştirdim. Proton dörde geçtim. Bu karakterde de şu anda otuz dört tane para var. Lucky Draw etkinliği geldi. Dozer altmış bir karakteriyle de bir tane aldım. Bununla da bir tane aldım şimdi. Evet, gece saatimiz ikiyi çeyrek geçti. Saat on birden beri yapıyorum yani üç saattir bir toplama işlemi yapıyorum. Baya baya bir şeyler topladık. Şimdi nelerimiz var? Her şeyi satacağız. Domates, mısır, asparagus ve yumurta harici her şeyi koyacağız, satacağız. Şu anda topladığımız çoğu şeyi pazara koyduk. Bakalım yavaş yavaş bir satılsın. Hepsi eridiğinde buradan on beş yirmi M civarında bir şey gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet, dün geceden beri Poisonous Rock'larda farm atıyor karakter. Üstümüz başımız doldu bayağı bir. Hemen şöyle gideceğim, çöpleri satacağım. Çok az Epic Upgrade Scroll atmış. on üç M bir nakit paramız olmuş. Şöyle bankaya bırakalım. yirmi bir M etsin. Repair Hammer falan almıştım gece yatmadan önce. İyi, bin dört yüz kırk sekiz tane de mana potu birikmiş böylelikle. En azından onları da bir gün içerisinde kullanabileceğimiz derecede biriktirmiş oluyoruz. Devam ettik. Biraz daha farm attık Poisonous Rock'larda. Ondan sonrasında şöyle en solu zindandan, bak en solu zindandan devam edeyim dedim. Başlayayım dedim. Zaten saat ikiye gelmek üzere. Bir on beş dakikada Death Valley'de oyalanırım. on dakika on beş dakika. Ondan sonra C F geliyor. Eğer çekerse C F'ye girerim. Az önceki bu zindandaki Lizard Dragon'dan bir adet skill book attı. Bakalım bundan bir drop atacak mı? Adam Chaos Ring aldı abi.
Grup zindandan aldı aynen. Mükemmel bir drop bence. Yani güzel para ediyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım bize ne geliyor? Pot mu? Başı mı? Oo, bir skill book daha. Mükemmel. İki tane. İki zindan, iki skill book. Yaklaşık bir saattir Death Valley'de farm atmaya çalışıyorum. Atıyorum da daha doğrusu. Şöyle bir tane Vitality Earring çıkarttık, düşürdük. Biraz da çöpümüz var. Şu çöpleri sizinle birlikte bir satalım. Marlen bizi tonla düşürmeyene kadar. Ne güzel Black Mummy'lerde kasıyordum. Şöyle iki tane Epic Upgrade Scroll, dört tane atak, dört tane, beş tane de defans kağıdımız var. dokuz yüz seksen dokuz K buradan geldi. Tamam, geri kalanını bankaya kaldıracağız. Bu üç M yedi yüz K. Rare Accessory şartlarda şöyle dört M dört yüz elli K, yani parçalasak iki tane atsa kar bizim için. Bir tane mi atıyor? İki tane atıyor. Gayet güzel. altı M buradan da kıtlamış olduk. Güzel bir şekilde. Şimdi zindanlara devam edeceğim. Sololardan bir devam edeyim. Ondan sonra ya da kafama göre ya bakarım şimdi. Hazır S C'leri yeni bastım. Grup zindanımız bitmek üzere. Bir önceki boss'tan bir tane Golden Snake alabildik sadece. Bakalım Diabolic Dragon'dan bir şey alabiliyor muyuz? Az önce adam bundan Chaos Ring aldı. Bize ne geliyormuş? Chaos Baş. <laughs> Chaos Baş geldi. Kalep zindanının da sonuna geldik. Undead Arch Mage'yi de kesiyoruz. Death Valley'de mob keserken adamlar baskına geldi. Beni maalesef X P yatırdılar. Ben de sinirlendim, kalktım. Buna bakalım. Aynen, bunda da bir drop yok. Şaşırtmadı. Son olarak Darkness Cavern var. Son zindanımızda Dark Demon'a kadar da geldik. Yani zindanlar bence güzel X P getiriyor ya. yüzde elli bir falandık zindanlara başladığımızda, yüzde elli dört nokta beş olduk. Gayet iyi ilerliyor X P olarak da. Görevlerle birlikte seksen ikiye kaktıracağız. Belki bir X P parti falan buluruz. Öyle X P'ye de bırakırız. Kutuya elle bakıyoruz. Gene boş mu veriyorsun? Tabii ki boş veriyorsun. Şaşırtmıyorsun bizi. Ama bu ay içerisinde güzel bir drop alacağım. Hemen bölümümüzün bir önceki bölümde yapmış olduğumuz çekilişe de gelelim. O çekiliş ekranlarını ayarlayayım. Ondan sonra görüşelim. Bir önceki bölümümüzün çekilişini yapıyoruz. Hemen kaç kişi yorum atmış? kırk altı kişi yorum atmış. Ama videolara bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Hemen şöyle saysın bakalım. dört, üç, iki, bir. Kimmiş kazanan? Murat Ta. Yedeğimiz kimmiş? İyi bayramlar, başarılar demiş Murat Ta. Muhammed Tekin Oyuneks yazmış. Kendisi de hemen şuraya mail adresimi veriyorum. Murat Ta, Muhammed Tekin bana ulaşırlarsa çok çok sevinirim. Murat Ta ulaşmazsa Muhammed Tekin bir K Rise Cash çekilişinin kazananı ve sahibi olacak. Bu bölümde çok fazla bir şey yapamadık ama kasabildiğimiz kadar kastık. Şöyle dokuz M'i de koyalım bankaya. Bir tane de Golden Snake'imiz var. Buradaki çoğu şeyi pazara koydum. Herhangi satılan bir şey var mı ona bakalım.
Şurada birkaç bir şey gitmiş. Tamam, bunlar gitsin, bir sonraki bölümün başlangıcında alırız. İlk başta da dediğim gibi serinin ismini siz belirleyeceksiniz. Ve bu bölüm içerisinde de yorum yapın ki hem yorum hem beğeni rica edeceğim sizlerden. Yeni serimizin adını siz belirliyor olacaksınız. Bu seride bu karaktere yapabildiğimiz kadar katkı sağlayıp bir şeyler yapmaya çalışacağız. Karakteri yükseltmeye çalışacağız. Benim öncelikli hedefim şuradaki bu seti bir artı dokuz yapmak. Ondan sonra takılara geçmek. Ama yavaş yavaş dokunuşlar yapacağız. Güzel güzel farmlar elle atabilirsek şayet. Başta da gösterdiğim gibi Oyuneks'ten de indirimli alışveriş yapmayı unutmayın. Alışveriş yapacaksanız artık rün sistemi de açıldı. Yavaş yavaş biz de rün basmaya başlayacağız ama bizim daha çok yolumuz var. Daha sıfır düzeyinde gibi bir şeyiz zaten. yüz x alımda yüzde altı indirim. Bence çok çok iyi. Bu şekilde de Oyuneks'ten yararlanabilirsiniz. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.